Merhaba. Neden futbol bizi çok ilgilendiriyor? Neden biz futbolla bu kadar çok ilgileniyoruz? Neden futbol gündemimizi bu kadar meşgul ediyor? Neden futbolun içinde meydana gelen herhangi bir olay gündemimizin hemen üst sıralarına tırmanıveriyor? Bunun aslında çok kolay bir cevabı var. İşte cevap tam olarak aslında bu. Sevgi. Ama koşulsuz sevgi. Peki bu kadar çok sevilen bir şey neden bizi memnun etmiyor? Neden gerginiz? Neden futboldan memnun kalamıyoruz? Neden futbol bizi mutlu etmiyor? Bunun da cevabı açıkçası çok da zor değil. Size bunu iki örnekle açıklayacağım. Biz bu iki örnekten iki kelime çıkaracağız ve iki kelime size bu sorunun cevabını bulmakta çok da yardımcı olacak. Birinci örneğimiz şu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliği geldikten sonra Ebu Cehil'e, ki Ebu Cehil İslam tarihçileri, İslam siyercileri bir liste yapacak olsalardı Ebu Cehil İslam'ın ve peygamberin bir numaralı düşmanı olurdu. İşte bu düşmana 50 kez gidip peygamberliği tebliğ ediyor, İslam'a davet ediyor. Ebu Cehil bu geliş gidişlerden o kadar rahatsız oluyor ki şöyle cevap veriyor. Senin Tanrın sana verdiği bu vazifeyle ilgili beni bilgilendirmen gerekiyorsa ben sana şahitlik ederim ki sen beni bilgilendirdin. Daha bana geri gelme. Daha bana bunları anlatma. Senin peygamber olduğuna inanıyorum. Senin doğruyu söylediğine de inanıyorum. Senin yalan söylemeyeceğine de %100 kaniyim. %100 yalan söylemediğini de biliyorum. Artık ne olur benim yanıma gelip bu tebliğleri yapma diyor. Daha sonra Ebu Cehil'e neden böyle cevap verdiğini soruyorlar. Ebu Cehil şöyle diyor. Evet, peygamber olduğunu biliyorum. Evet, doğru söylediğini de biliyorum. Ama o Haşimilerin soyundan, Haşimiler kabilesinden. Dolayısıyla Mekke'nin yönetimi yıllardır Haşimilerde. Kabe'nin anahtarı yıllardır Haşimilerde. Kabe'nin bakımı yıllardır Haşimilerde.
Zemzem yıllardır Haşimilerde. Bir de peygamberlik geldiği söyleniyor. Bu peygamberlik de Haşimilere gidecekse işte buna katlanamam. Gerçekten peygamber olsa dahi sırf Haşimilere geldiği için ben bu peygamberliği kabul etmiyorum diyor. Buradan çıkaracağımız birinci kelime haset, kıskançlık. Şimdi ikinci olaya geliyor. CHP kuruluşundan 1950'li yıllara kadar kendisine muhalif olabilecek her kesimi sert bir şekilde karşılık veriyor. Yani tabiatın içinde olan bir etki tepki meselesi var burada. CHP ne kadar sert etki gösterirse karşı taraftan da o kadar tepki geliyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. CHP'nin koşulsuz bir şekilde seven 3 aşağı 5 yukarı %30'luk bir kesim varsa %30'luk da CHP'yi sevmeyen, koşulsuz bir şekilde sevmeyen %30'luk bir kesim var. CHP 1950 yılına kadar bu meseleyi böyle götürüyor. 1950'de siyasi atmosfer değişiyor, dünyadaki konjektürler değişiyor ve çoklu partiye geçiliyor. Ama çoklu partiye geçildikten sonra dahi bu sistem etki tepki meselesinde herhangi bir değişiklik yok. 1960'tan sonra 4 figür ortaya çıkıyor. Bu 4 kişi de değişik ideolojileri de içine barındıran insanlardan oluşan bir dört kesim. Siyasi alanda değişik yolları tutan bu dört insan 2000'lerin başına kadar bazen beraber, bazen nöbetleşe bir şekilde ülkeyi yönetmeye devam ediyorlar. Bu dört insandan hangisi göreve gelirse gelsin, hangisi hükümet olursa olsun koşulsuz bir şekilde onu destekleyen insanlar ve koşulsuz bir şekilde düşmanlık eden insanlar bulunmaya devam ediyor. 2000'lerin başından itibaren AKP hükümeti geliyor. AKP hükümeti belki de 1800'lü yılların başından 2000 yıllara kadar yapılan bütün zulümler bir keseye konsa, terazinin bir ucuna konsa ki AKP'nin yaptığı zulümlerin sadakası dahi olamayacak seviyede. Bu zulümler Hitler zamanında yapılan o kamplardaki soykırımlar, kamplardaki işkenceler ve insanlığa yakışmayacak vahşilikteki eziyetler, işkenceler savaştan sonra ortaya çıkmışsa günümüzdeki bu eziyetler, işkenceler ve kötü muameleler belki AKP hükümetinden sonra ortaya çıkacaktır. Bunu zaman gösterecek. Ama ortada duran şöyle bir durum var halihazırda. Etki ve tepki meselesi. AKP hükümetinin de %30'luk bir seviyede rakamlar değişkenlik gösterebilir. Koşulsuz bir şekilde seven insan grubu var. AKP hükümeti de bu etki tepki kuralını en sert bir şekilde ortaya koyan bir hükümet. AKP hükümetini koşulsuz bir şekilde seven %30'luk bir kesim var ve aynı şekilde %30'dan da fazla Koşulsuz bir şekilde AKP'den nefret eden bir kesim var. Buradaki koşulsuz sevgi şu kelimeyi ortaya çıkarıyor. Bizim aradığımız kelime bu. Ta Cumhuriyet tarihinden itibaren tarafgirlik. Yani herhangi bir kural gözetmeksizin koşulsuz bir şekilde hangi taraftaysanız onu destekleme, onu sevme. Peki bütün bu konuştuklarımız bunların ne alakası var? Ne ilgisi var futbolla? Biri din tarihiyle ilgili bir konu, diğeri siyasi tarihle ilgili bir konu. Buradan çıkardığın iki kelimenin futbolla ne alakası var? İşte şimdi oraya geliyoruz. Tribünlerden nasıl tezahüratlar çıkıyor? Vur, kır, parçala, bu maçı kazan.
Vur, kır, parçala, bu maçı kazan.
Yani herhangi bir etik değer yok. Vur, kır, parçala ve bu maçı kazan. Her türlü hinlik, cinlik, hile, şike, film, fırıldak, oyun her şeyi kullanabilirsin. Ama bu maçı kazanmak zorundasın. Peki vur, kır, parçala derken kimi kıracaksın, kimi vuracaksın, kimi parçalayacaksın?
Vur, kır, parçala, bu maçı kazan.
Sahada olan diğer takımı. Savaşın da kendi içinde bir kuralı yok muydu? Çocuklar, yaşlılar, hastalar, tarihi yerler. Savaşın kendi içinde bir kuralı var. Burada açıkçası bu kural söz konusu mu? Bu kural azıcık daha iyi olsa futbolun içinde bir gündem oluşturuyor mu? Çok zannetmiyorum. Çünkü tarafgirlik ve haset yani kıskançlık futbolun içine girince adeta bütün gözleri kör ediyor. Bütün gözlerin kör olduğu bir ortamda birileri bu sisli havadan istifade ediyor olabilir mi? Bu sisli havayı herkesin kör olup çoğu şeyi göremediği bu ortamdan istifade eden bir takım insanlar çıkabilir mi? Tabii ki çıkabilir. Çünkü tabiat boşluk kabul etmez. İyi insanlar olması gereken yerlerde değillerse, oraları boş bırakırsa kötü insanlar mutlaka oraları dolduracaktır. İşte aslında Türk futbolunun, belki daha geniş manada Türkiye'nin problemi bu. İyi insanların kötü insanlarla olan mücadelesindeki eksiklik. Bu kötü insanlar futbolun içine dadanmış, futbolu adeta bir sarmaşık gibi her tarafını sarmış bu kötü insanlar futbol bahçesinin içinde yetişecek, bitecek herhangi bir çiçeğe tahammülleri yok. Peki bu sisli ortamı isteyen, körleşmiş insanlarla yola devam etmek isteyen veya gerçeklerin üstünü kapatmak isteyen, önünü perdelemek isteyen bu insanlar kimler? Daha özet bir şekilde söylemeye çalışırsak, futbolu virüs bataklığına çevirip ve bu bataklıktan futbol ve futbol dünyasını her zaman hasta haliyle görmek isteyip onu sömüren ve onu kendi menfaatleri için kullanan kesimler kimler? 11 dakikada ilk 11. Sakın bu ilk 11'i futbol oynayan futbolculardan oluşacak sanmayın. İşte size bahsettiğim puslu ortamın o vahşi yaratıklarından bahsedeceğim. Bu 11 sürüye saldırmak isteyip sürüyü dağıtan veya dağıtmak için elinden geleni yapan Kendi menfaatine çalışan o vahşi yaratıkların 11'i. İşte 11 dakikada futbola zarar veren ilk 11.
Ό,τι είχα καλό για εσένα εγώ μου το σκοτώσες, σου λέω, σε ένα λεπτό. Ήταν η στιγμή που σε είδα εκεί να έχεις μες στην αγκαλιά σου κάποια άλλη εσύ.
Siz kendi fikirlerinizi de ekleyebilirsiniz. Memnun olmadığınız, hoş karşılamadığınız veya listede ilk 11'de olmasını istediğiniz başka kesim, başka grup veya başka şahıslar olabilir. Onu da size bırakıyoruz. Çünkü yorum bölümü tamamen size ait.